Herkese merhaba. Evet. Bugün bayağıdır video çekmiyoruz fark ettiğiniz gibi. Ve bugün de çekiyoruz arkadaşlar. Bugün Vans World diye bir şey çekiyoruz. Ama kaykay bilmem ne para kazanmak bir oldu. Burada bir de bir hareket oluyor. İle hareketler yapabiliyorsun. Ya böyle düştüğünde de ölebiliyorsun. Mesela beni nereye git diyor. Tamam. Görüyorum ben. Ha. Mesela şöyle yapabiliyorsun. O da puanınıza göre yapabiliyorsunuz. Benim bir puanım vardı, onu yaptım. <laughs> Evet. Neymiş? Yapabiliyorsun. Buraya geldikçe ayarlayacağız. Modifiye gibi bir şey. Şimdi beni nereye götürüyorsun kanka? Buradan da ayakkabı alacağız. Böyle ayakkabıları alabiliriz. Bak şununla konuşunca e, izlediğimde gördüm, şununla konuşunca bedava ayakkabı veriyor artık. Artık ayakkabımı değiştirebilirim. Böyle bir ayakkabıyı hiç beğenmedim. Tamam. Artık ayakkabılarımı yakıyor. Hızlıca gidelim. Dörtü hiç yapmamıştım. Ha, o da zıplama oluyor. Neymiş? Ya bu benim hesabıma geldi. Ben bunu giyerim artık çanta. Ha, bunlar bedava veriyor. Herhalde birçok. Ya. Ha, bu Robux. Herhalde bunlar da Robux. Bunu bedava veriyor. Allah razı olsun ne diye. Hop şimdi çok merak edeceğiniz bir yere gitmek istiyorum. Yarış yapalım ilk önce. Ee, Şunu yapalım. Robux'ta mı yapılıyormuş yarış? Ha. Keşke yarış Robux'ta yapılmasaydı. Roblox videoları da gelecek. Nereye attı? Neyse. Çıktı. Son şeyi. He. Böyle yarışlar oluyor herhalde. Ne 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 ne. Hop. Çok geç kaldım. Hareket ede ede. Olmaz. Daha geriye verdim beni. Kapışıp üçüncü. İyi. İlk maçtan iyi. Aa. En beğendiğim hareket iki. üç nasıl oluyor acaba? Hareket yapmayınca ölüyorsun. Aslında hareket değiştirmeye diyorum. Hareket değiştirme, değiştirme de var. Hemen yerimize gidip geliyorum. Arkadaşlar yeni bir yarışa katıldım. Benimki hiç çıkamadı ki, başlayalım.
Ben şu hareketi çok beğendim şimdi. Oo. Devam. Az önce yaptığım şey yani geçemedim. Tamam. Ana herhalde altıncı oldum aynen. Şu an altıncı oldum. Eve gitmek istiyorum. Geldim eve ama buradan geçemiyorum. Bak kalk girdi. Heh, tamam geçtim. Ya ben buradan çıkmak istiyorum ha. Şimdi kendime ee, yeni kaykay almaya gidiyorum. Ah hareket, pardon hareket demiştik en son. Ha, bu burada yapıyor. Olsun istiyorum. Ben istemiyorum. Ben şu an hareket alacağım. Ne almak istiyorum? Bu, bu böyleymiş. Para. İnciyi vermiş. Elflik sonra. Şey ben yüz elli param varsa şunu alacağım. Bir pas. Ne diyeyim? Bir parayla aldım burada. Evet biraz gördüğünüz gibi hastayım. Bu muydu yani aldığım hareket? Hareketmiş. Hiç beğenmedim. Bilmiyorum. Şuralara falan gireyim. Arkadaşlar buradan çıkayım, son kez bitirişi böyle bir yapalım. Dur daha varmış.
Tamam, burada. Ben burada atlamak istiyorum. Hadi. Evet arkadaşlar. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Like atmayı unutmayın. Her like beni çok sevindirir arkadaşlar. Hadi atlıyoruz.